Görüntüler çok zoruma gidiyor.
Gülben Ergen paylaşımından bahsetmek istiyorum sizlere. Gülben Ergen kendi sosyal medyasından Einstein'ın bir sözünü paylaşmış ki ben Einstein'ın sözlerine bayılırım. Özellikle ön yargıyı yok etmek atomu parçalamaktan daha zor demişti ya Einstein. Çok beğenirim o sözünü. Evet. Gerçekten öyle. Bir ön yargı oluştu mu üzerinizde onu değiştirmek çok kolay olmuyor. O da ünlü şarkıcımız da Einstein'ın kişinin susması her zaman söyleneni onayladığı anlamına gelmez. Bazen canı aptallarla tartışmak istemiyordur sözünü adam gerçekten haklı notuyla paylaşmış. Ne düşünüyorsun? Gülben Ergen hakkında ne düşünüyorsun?
Şimdi karakter olarak hiçbir ünlüyü tanımıyorum.
Hı hı.
Sadece televizyonda izlediğim kadarıyla biliyorum. Ama her şeyden öte Gülben Ergen bir anne.
İşte zaten o kadarını soruyor. Hı hı.
Hatalar da yapabilir ama onun çocukları olduğunu düşünerek ona karşı bir eleştiri yapılması gerekiyor. Çünkü anneden öte çocukların psikolojisi de çok önemli.
Kesinlikle.
Yani bir problem varsa sırf bu reyting yapacak diye Gülben Ergen'i malzeme konusu yapıp da bir yerlere gelmeye çalışmak zaten çok çirkin bir davranış. Bence Seren Serengil de şu an bunu yapıyor. Tamam, Gülben Ergen hatalı olabilir, birçok yanlış hareketi olabilir ama sen onunla ilgili bir şey yaparken önce bir çocuklarını düşün. Ya da farklı yollarda daha yapıcı bir şekilde hareket et. Hani bu şekilde olması bence çok çirkin duruyor.
Evet, senin de dedikodu videon varmış. Önce bir onu izleyelim bakalım.
Benim mi? İzleyelim. <laughs>
Sen ne diyeceksin Gülben hakkında? Gülben deyince sen de böyle bir suskunluk oldu ha.
Gülben Ergen şimdi çok güzel bir gene bir yazı vardı. Erhan Çelik'ten yola çıkarak, aslı astarı olmayan bir haberden ya da olaydan yola çıkarak herkes Gülben Ergen üzerine bir oynamaya başladı.
Hı hı.
Seda Sayan programına çıkardı.
O olay da yasaklı, biz de konuşmayalım istersen üzerine.
Evet, aynen. Şimdi öyle bir yere geldi ki Seda Sayan Gülben Ergen'i çıkardı diye programına. Konu oradan oraya geldi, oradan oraya geldi. Birden bir baktık ki iki tane Türkiye'nin ünlü sanatçısı Seren Serengil ve Gülben Ergen ortak nokta oldular. <clears throat> Her Seda Sayan bağırdı, ben Gülben'i de çıkartırım, Seren sana ne dedi?
Ama öyle gerçekten ya.
Şimdi geldiğimiz duruma bakarsan.
Yani şimdi baktığınız zaman ikisi de sanatçı, ikisi. Şimdi seni sevmediğin birini ben sevmek zorundayım ya da benim sevmediğimi sen sevmek zorundasın diye bir şey yok değil mi? Yani
Ben takip edemiyorum ki. Hep birbiriyle iyi, sonra bir bakıyorum kötü. Ben anlayamıyorum hani kim kimle.
24 saat sürmüyor. <laughs>